Ben tüm dünya genelinde yüz otuz şubeye sahip ve bütün bunların yönetimiyle ilgilenen bir iş kadınıyım.
Milyonlarca takipçisi olan fenomen Dilan Polat ve eşi Engin Polat lüks yaşamlarıyla dikkat çekiyor. Türkiye günlerdir Polat ailesine ilişkin skandal iddiaları konuşuyor.
Dilan Polat fenomen olunca zengin olanlardan değil, zengin olduğu için fenomen olanlardan.
Benim evde mesela altınlarımın olduğu bir kurdele var. O altınları ben tamamen çalışanlarıma dağıtıyorum. Sırf onların mutluluğunu görebilmek için.
Nergis abla dağıtacağız yine. Engin saçmalama. Engin saçmalama. Sana inanmıyorum. Ee, baban size ev almış ablanla, sana onu göreceğiz tepeden. Evet.
Akademi okulum var. Estetik cerrahi işlemler yapıyorum. Engin Polat Menler var. Eşimin adına güzellik merkezleri. Kuaför salonlarım var.
Arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
Hocamın karısıyım.
Görüşmek üzere.
Alo Engin. Sana bir hesap numarası vereceğim. altı yüz bin T L gönder, takipçim ev alacak.
Bence bu yüzden hayatta paranın hiçbir önemi yok. Babamın benzinlikleri vardı. Çok paranın içinde büyüdük. Evde kadınlar, kapıda şoför, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Bir gecede babam annemi öldürdü ve bütün hayatımız bitti. Bazen yanlış kelimeler belki de seçebiliyorum. Bazen İstinye Park'a gidiyoruz mesela. yedi yüz elli bin lira, yedi yüz elli bin lira. Bu para nereden geliyor?
Engin Polat, Dilan Polat, Sıla Doğu. Siz bunların ne iş yaptığını biliyor musunuz?
Alnınızı karışlarım bak, ben Sıla Doğu'yum. Kokain diyorsun. Oh! İçiyorum. Ah! Bunu da veriyorum sana ne?
Yapılan çalışmaların ardından Sıla Doğu, bugün emniyet ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Vuruyordunuz. Şimdi mi namuslu oldunuz?
Devletim herkesi denetler. Kurban olduğum devlet. Biz bu devletin vatandaşıyız. Buradayız. Hadi bakayım gidin kendinize muhatap bulun bundan sonra. Hadi!
Kime havaleler yaptın Pınar'ın ablasının üstünden. Engin, delikanlıysan bunun hesabını sorsana karına. He? Engin!
Yani bu adamın beni aldatıyor olsa ve ben öyle bir şeyi
Ne alakası saçma sapan şey.
yakalıyor olsam bunun bak Türkiye'yi
Enerji merhaba.
Allah beni seviyor. Siz sevilmiyorsunuz.
Habere göre mal varlıkları dondurulmuş Polat ailesinin, bu çiftin ve e, yurt dışına da çıkış yasağı konmuş.
Ve haklarında bir inceleme başlatılmıştı. O inceleme sonucunda aslında yaptıklarını iddia ettikleri satışları hiç yapmadıkları ortaya çıkmıştı. Önce hesaplarına tedbir konuldu. Şimdi de iki isim hakkında, yani Engin Polat ve Dilan Polat hakkında yurt dışına çıkış yasağı getirildi.
MASAK raporunda şirketler arasında şaibeli ilişkiler bulunduğu ve naylon fatura kesilerek vergi matrahının azaltılmaya çalışıldığı vurgulandı.
Aşkım benim, ağlama, ağlayacaksan oynamayalım. Sürükleyici bir hayat hikayesi oluşturmaya çalışıyorum aslında orada. Sürükleyici bir dizi gibi gidiyor. Girmeyecektin boynundan büyük işlere.